Parkurda sayısız defa sakatlandım. Basketbol potasından sallanıp takla atacakken betona ağzımın üstüne düştüm. Dişlerim 6 ay, 1 yıl boyunca sallandı. <laughs> Ondan sonra da ilk başladığım zamanlar çenemi yardım, 6 dikiş atıldı. En büyük sakatlığımı bileğimde yaşadım. 1,5 yıl sakat gezdim. Hani sakatlık her zaman var. Abi parkur A noktasından B noktasına vücudunu en güzel şekilde kullanıp ulaşma biçimidir. Bunu zamanla parkur freerunning diye, hani freerunning olayını ekliyorlar ve A noktasından B noktasına daha akıcı ve hani şov biçiminde buna taklalar eklenmiş, çok fazla şey eklenmiş. Yani parkuru söz olarak anlatmak gerçekten çok zor. Aslında bir spordan ziyade bir sanat bu. Hani anlat anlat bitmez. Çok uzun bir serüveni var. Parkur benim için bir hayat biçimi yani. Ben parkuru yaparak hayatımı hani yaşıyorum, mutlu oluyorum. Hani benim için hem bir spor hem bir hayat felsefesi. İnsanların sabit bir doğrultuda yaşadığını, hiçbir yenilik görmeden, hiçbir şey fark etmeden robot gibi yaşayıp öldüğünü fark ettim. Ama parkuru öğrendiğimde parkur yapan insanların daha farklı yaşadığını, yaşam tarzlarının daha değişik şeyler olduğunu, hani dünyada çok daha fazla farklı şey olduğunu keşfedip gördüm yani. Parkura nasıl başladım? Ama ben küçüklüğümden beri hep atlayıp zıplayan, pek yerimde durmayan bir çocuktum. Hani küçükken de çatılara tırmanmaya, balkonun demirlerinin dışına çıkmaya çok yeltenen, bunları yapan, annemin sürekli yüreğini hoplatan bir çocuktum. Zamanla işte lise çağına geldiğimde kaykay, 1-2 yıl kadar kaykay, skateboard işte her neyse yaptım. Daha sonra bana göre olmadığını fark ettim ve hani internette ekstrem sporları aratmaya başladım. Hani ekstrem sporlar nedir falan filan böyle. İnsanları görüyordum işte atlayıp zıpladıklarını falan. Ama bu işe ilk başta parkur değil de hani etrafta atlayıp zıplama ekstrem sporu yapıyorum diye çıkıyordum. Oradan oraya atlıyordum. Hiçbir bilincim yoktu. Uzun zaman bu şekilde devam etti. Çünkü benim başladığım zamanlarda zaten Türkiye'de parkur yapan çok fazla insan yoktu. Hani Türkiye'de parkur kitlesi o kadar küçüktü ki Türkiye'deki parkur yapan bütün herkes birbirini tanıyordu zaten. Türkiye çapında herkes birbirini tanıyordu.
Ben Türkiye'de bu sporu yapan insan olduğunu da bilmiyordum. Daha sonra insanlarla tanıştım, onlarla arkadaş oldum. Onlarla birlikte antrenmanlara çıkmaya başladım. Bu şekilde, bu şekilde daha bilinçli bir şekilde yapmaya başladım. Dışarıda sırf atlıyorsunuz, zıplıyorsunuz diye size kimse para vermez bunun için. <laughs> Yani gösterilere çıkabiliyorsunuz, gösteri işleri olabiliyor, reklam çekimleri olabiliyor. YouTube üzerinden yürüyebilirsiniz. Çekim üzerine daha çok şeyler olabiliyor. Sonuçta bu akrobasi sporu diyelim. Akrobasi sporu olduğu için çekim üzerine, görsellik üzerine çoğu şey size para kazandırabiliyor. Sadece hani parkuru yapacaksınız, çok güzel ama parkur yapmak, yani atılım da çok önemli. Aslında atılgan bir insan olmak zorundasınız. Bir şey gördüğünüzde onu atlamasın. Yani bir iş mi gördünüz, bir işi hissettiğinizde gidip konuşmalısınız. Ağzınız güzel laf yapmalı. Bu her yerde her zaman geçerli bir şey zaten. Parkuru bir meslek olarak yapabilir miyiz? Parkuru bir meslek olarak yapabiliriz ama benim insanlara tavsiyem, bunu daha önce de söyledim. Parkuru bir meslek olarak görmeyin. Hani bir hobi olarak yapın. Çünkü meslek olarak uğraşırsınız, uğraşırsınız. Bundan para kazanmadığınız takdirde parkura olan inancınız, çoğu şeyiniz değişebilir. Soğursunuz, spordan da soğuyabilirsiniz. Her şeyinizi parkura bağlarsınız. Parkur ne kadar hani biz tehlikeyi minimum seviyeye indirmeye çalışsak da riskli bir spor. Düşüyorsunuz, sakatlanıyorsunuz. Ben 1,5 yıl sakat gezdim hani. 1,5 yıl sakatlığa baktığında bir aile geçindirmek zorunda olduğunu varsayarsak para kazanamazsın. Bu durumda ne yapacağına bakman lazım. O yüzden her zaman elinde ikinci bir fırsatın, ikinci bir şansın olmak zorunda. Parkuru yapabilirsin. Güzel bir şey, parkur yap ama her zaman elinde ikinci bir şey daha bulundur yani. Sırf meslek olarak görüp her şeyini ona bağlarsan, yani parkurun, yani bir sakatlık yaşadığında, bir sıkıntıya girdiğin anda her şey bitebilir senin için. O yüzden her zaman ben ikinci bir fırsat elinde bulunsun derim. Ya bu benim önerim tabii. Hani bunu yapmayanlar da var. Parkur, hayatını parkura diyor. Her şey parkur üzerine. Sakatlanırsam biter. Bu bir risk. Tabii ki her zaman var. Risk de alan var. Bunu bu şekilde yapan da var. Bu benim önerim. Şimdi Türkiye'de yeterli parkur alanı zaten dünyada, yurt dışında mesela bir sürü parkur parkı var. Bu spor için çok fazla parkur parkı yapılmış bulunmakta ama Türkiye'de bir tane bile parkur parkı yok. İnsanlar işte bu işi seviyor, parkur yapmak istiyorlar. Nerede yapacağız? İşte parklara çıkıyorlar, insanların da binaların önünde yapıyorlar filan. Bunlar bize eksi olarak döndüğü zamanlar oluyor. İnsanlar gidin buradan, işte duvarları kırıyorsunuz, zarar veriyorsunuz, ses çıkartıyorsunuz. Burada yapmayın, gidin başka yerde yapın veya şöyle daha daha da kötüleri var. Hırsız mısınız? Yani hırsızlık muamelesi, yani hırsız muamelesi görüyorsunuz. Bu çok kötü bir şey. Hani oraya buraya tırmanıyorsunuz, insanlar size hırsız diyor. Sizden iyi hırsız olur diyorlar. Bu tarz şeylerden biz hiç hoşlanmıyoruz mesela yani. Hani hırsızlığa yorulması çok berbat bir şey.
Biz de isteriz parklar yapılsın. Bunlar için belediyeye çok fazla başvurduk, çok fazla yerle konuştuk. Bize imkan sağlamıyorlar ama hiçbir şekilde. Çünkü açıkçası herkes biraz kendisini düşünüyor. Belediye de öyle. Hani bu işten ne karımız olur ki gibisinden düşünebiliyorlar. Belediyenin yaptığı alanlar, olan binalar parkur yapmaya o kadar uygun oluyor ki insan yapmadan duramıyor yani. Hani bakıyoruz, bir çatıya çıkıyoruz veya bir yere gidiyoruz, oğlum ne kadar güzel yapmışlar, tam bizlik alan falan, böyle parkur parkı gibi falan diyoruz yani. Bu şekilde alanlar oluyor. Biz de bunları videolarda, şeylerde, gösterilerde tabii ki de kullanıyoruz yani. İnsanlar parkurdan para kazanabilirse eğer, hani başka yönlere yönelmez. Herkes kendi işini yapar ve daha başarılı olur. Ben şu an mesela bir kafede bir yerde çalışıyorum. Buna ayırdığım vakti de parkuruma ayırsam hem sporda daha başarılı olurum, hem ülkeme daha büyük katkım olur. Hem de paramı kazanabilirim. Sevdiğim işi yaparım. Herkes sevdiği işi yapsın, herkes sevdiği şeyden para kazansın. Böylelikle ülkeye daha büyük bir katkımız olur ve daha mutlu birer birey haline geliriz.